Herkese selam arkadaşlar. Emanet yeni bölümde neler olacak? Seher'in davranışları Yaman'ın aklını karıştırmaya yetti mi? Gerçekler ne zaman ortaya çıkacak? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Yaman'ın Seher'in masum olduğunu göremeyecek kadar kör olmasına sinirlenenler ve böyle giderse artık izlemeyeceğim diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Seher'in de artık Yaman'a karşı duruşu ve davranışı değiştikçe Yaman'ın aklı iyice karışacak. Özellikle Yusuf için aldığı hisseleri Yaman'a teslim etmesiyle Yaman iyice arada kalacak. Seher'in peşine dedektif takacak ve belgeleri bir kez daha inceletecek olan Yaman'ın üç dört bölüm sonra gerçekleri öğrenmiş ve pişmanlık dolu surat ifadesini göreceğiz arkadaşlar. Ama artık olan oldu. Yaman Seher'i kendinden uzaklaştırdı. Yani artık Yaman Seher'e yine yakın davransa da Seher'in ben uzun bir süre Yaman'a karşı yumuşayacağını düşünmüyorum. Öte yandan eve yeni aldıkları bahçıvanın yanında Zuhal'in konuştukları da bir delil değerinde. İlerleyen bölümlerde bahçıvan bu duyduklarını bir şekilde Yaman'a iletecek. Böylelikle Zuhal'in de gerçek yüzü ortaya çıkacak. Peki sizce Seher'in kurtuluşu nasıl olacak? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.